Az önce konuştuğuma hoş geldiniz. Yine bir salı akşamı bu sefer canlı yayında karşınızdayız. Sevgili seyirciler, Türkiye'nin bugün gündemi 17 gündür galiba, 18'de olabilir, tam emin değilim oradan, Bergen filmi. Bazen ülkelerde ülkelerin kendi meseleleri, uluslararası meseleler sinemanın cevabıyla bambaşka bir noktaya gelir. Türk sineması bugün Türkiye'nin yıllardır çözülmek istenmeyen sorunlarından biri olan kadına yönelik şiddete dair belki de en sert, en çarpıcı cevaplarından birini verdi Bergen filmiyle. Ve izleyici bu cevaba milyonlarca izleyici akın akın sinemaya giderek cevap veriyor. Türkiye'nin en çok konuştuğu, bugün Türkiye'nin en önemli konularından bir tanesine dair sinemanın en çarpıcı örneklerinden bir tanesine tanıklık ediyoruz. Bu dönem Bergen filmini sinemada seyretme şansına sahip olan bizler kadına yönelik şiddete dair tüm yalanları, tüm riyakarlıkları, tüm çarpıcı tezgahları gözler önüne sermeyen, adeta birilerinin gözüne sokan bir film ve o filmin muhteşem iki başrol oyuncusu Farah Zeynep Abdullah ve Erdal Beşikçioğlu bugün az önce konuştuğum konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eyvallah, hoş bulduk.
Nasıl hissediyorsunuz önce kendinizi onu sorayım, çünkü inanılmaz bir gişe. Şu anda benim önümdeki rakamlar tüm zamanların en çok seyredilen filmi olmaya namzet bir film gişesi geliyor.
Evet, 5 milyona gidiyor. Yapımcımıza sormak daha doğru ama bilmiyorum.
Çok şaşırdık tabii ki. Yani ben çok şaşırdım. Çünkü bir şeyi yaparken hiçbir zaman hani onun geri dönüşünü o kadar da beklemeden yapıyorsun. Onun çok içine giriyorsun.
Ben başta 17. gün derken doğru mu söyledim?
4'ünde girdi. Bugün kaçı?
22'si.
İkisi. 8.
18. günmüş.
18.
Evet.
Tamam. 18 günde
Ya bir de hesap yaptırdın ya bu hakikaten
Evet.
abi böyle konuk olmak zor program.
yani. Anladım, anladım.
Böyle gelip öyle anlat git yok.
Böyle gördüm ben onu zaten.
Birlikte matematik hesabı yapacağız, konuşacağız.
<laughs> 18'in fena değilmiş yani seyirci olarak yani.
<laughs> 4 milyonu aştı şu anda bir numara.
Ha bu iyi mi kötü mü onu da bilmiyorum da tabii yani kadına şiddetle ilgili bir filmin bu kadar gişe yapması da tuhaf tabii yani. Ama tabii yani bu sanırım yapımcının, oyuncuların ve hikayenin işlenmesindeki kalitesi ve hani o empati sağlayabilme gücünden de kaynaklı bir iş tabii yani.
Şimdi bir sürü çok da güzel aralarında, çok da seyredilen biyografi filmleri oldu. Geriye dönüp baktığımız zaman hepimizin çok beğendiği, sizlerin de oyuncu olarak muhtemelen çok beğendiğiniz biyografi filmleri oldu. Ama hiçbir tanesi, bunları onu asla küçümsemek için söylemiyorum, Bergen'in yarattığı etkiyi ne gişede ne de tesirde yarattı. Bergen galiba Bergen'in biyografisi olmaktan başka bir şeyler de anlatıyor izleyiciye. Sizce izleyici niye böyle akın akın gidiyor filme?
Çünkü aslında biz Bergen olmadan önceki Belgin Sarılmışer'in bence hikayesiyle başladığımız için. Yani aslında hayalleri olan, hayata karşı büyük tutkuları olan bir kızın yolculuğuna tanık oluyoruz biz. Dolayısıyla filmin bir yerinden sonra o Leşiyor. Biz öyle baktığımız için belki de hani daha empati kurulabildi mi diyeyim. Sence?
Yani o duyguları sömürmediğimiz için olabilir yani. O şiddet duygusunu çok fazla sömürmedik biz. Ülkede yani şiddet olgusu sadece hani fiziksel bir şiddette değil, manipülasyonla da yapılan bir şiddete dönüşüyor zaman zaman. Kadınlar üzerinde ve ataerkil toplumlarda genelde bunların hepsi çok sıkça gördüğümüz işler ve biz bunları olabildiğince dürüst, ki keza başrol oyuncumuz sevgili Farah da olabildiğince dürüst, naif ve bir şeyi sömürmeden yapmaya çalıştık. Olabildiğince dürüst olmaya çalıştık. Sanırım izleyen seyircinin de yakaladığı empati kendi hayatındaki duygularla beraber yaşadığı bir katarsise dönüştü filmde.
Kesin.
Mevzu bundan kaynaklı herhalde.
Biraz daha yalın ele almaya çalıştık. Ben şunlara şahit oldum. Ben kendi gözümle gördüm. Böyle bir şey, yani böyle bir ilişki yaşamış olan bir arkadaşım tansiyon düştü. Bayağı fenalaştı sonra.
Benim filmi seyreden bütün, yani birkaç arkadaşımdan duyduğum çok çarpıcı bir şey var.
O çok ilginç.
Dediler ki filmi seyrettiğimiz gün akşam uyuyamadık.
Evet, benim eşim
O kadar içime dert oldu, o kadar üzüldüm ve çok sahici bir duygu bu. Yani öyle mi?
iki gün kendine gelemedi ya. Evet, evet. Ya ne oluyor diyorum, bir şey söylemiyor. O kendi içerisindeki kendi hayatta yaşadığı, zaman zaman belki benle yaşadığı ilişkilerini bile sorgulamaya başladı. Ki böyle bir sorguyu oluşturabiliyorsa eğer bir iş, yani bence başarılı olmuş demektir açıkçası.
Aslında evet, bizim başından beri hedeflediğimiz de oydu.
Başarılı olduğuna ne şüphe.
Herkesin bir şey bulabilmesi ya da bir ışık yanabilmesi kafasında. Çünkü tam olarak mesela fiziksel şiddetin yani görmek daha kolay. Hani morluğu görmek ya da hani kapatılsa bile onu görmek daha fiziksel şiddet diyebiliyoruz ama psikolojik şiddeti de biz göstermek çok istedik.
Ve aslında her şey öyle başlıyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Tabii.
Ya çok enteresan yani bu eleştiriler içerisinde ben bir röportajda şöyle bir şey söyleyeyim. Bir kadının varoluş hikayesi diye bahsetmiştim. Eleştirilerden biri, ulan nesi varoluş bunun dedi. Kadın öldü ya dedi. Bu var olamamış ki dedi yani. Şimdi bu böyle bir şey değil yani. Ölümü de bilsek de tarihe bırakacağımız bir şeyleri geride bırakma arzusu bu sanatçılar da ölümsüzlüğe ve kendi varoluşlarına sebep oluyor zaten. Bergen'de de evet ama bıraktığı eserlerle şu anda hala kadın hayatımızda yani.
Farah şunu bize bir anlatsana.
Teşekkür ederim.
Sen Bergen'i oynamamışsın.
Of, çok düşünceler geçiyor.
Gerçekten yani Bergen'i oynamamışsın, sen Bergen olmuşsun. Bize bir anlatsana mesela bu nasıl oluyor ya? Samimi söylüyorum bak. Ya şunu düzgün bir anlat bize.
O kadar zor bir soru sordun ki yani.
Hayır abiciğim bir şey söyleyeceğim. Bir sürü insan şu anda oyuncu olmak isteyen yetenekli, yani yetenekli bir sürü genç insan var. Ben gerçekten çok etkilendim. Ya diyorum yani bu bir biyografi filmi olmaktan, bir dram olmaktan, bir hani Bütün insanları filmden bu kadar ilginde olması bence bununla açıklanır. Haleti ruhiyesini değiştiren ve bozan bir tarafı var. Bize bir anlat kurban olayım. Nasıl oldun? Yani şu role nasıl hazırlandın? Ne yaptın? Sen nasıl oldun? Bunu bize bir anlat.
Sen nasıl oldun?
Çok bir fikrim yok desem çok saçma mı olur? Ya şöyle bir şey.
Yok, çok doğru.
Ya o kadar ya hepsinde farklı tabii ki, bütün her süreçler farklı işliyor ama ya bir öncelikle ben şöyle söyleyeyim, daha teknik olarak anlatayım, bir senaryoya odaklanmak gerektiğini düşünüyorum. Özellikle gerçek hikayelerde. Çünkü o tarafa çok gittiğinde bambaşka şeyler de, olmayan şeyleri de senaryoya çekmeye çalışabilirsin. O yüzden ben sadece senaryoya odaklandım. Ve senaryoda ne anlatılmak isteniyorsa onunla beraber ilerlemeye çalıştım. Onun dışında çok kişisel bir tarafım var sanırım. Çok özel, çok kapatıyorum kendimi galiba şey olarak. Nasıl, ne oldu bilmiyorum. Benim çevrem, çok yakınlarım bile bilmiyorum ne anlatırlar mesela. Çok konuşmuyorum, onu biliyorum. O bir, yani çok konuşmadığım set dışında hani hazırlık sürecinden bahsediyorum.
Hı hı, hı.
Yoksa sette de çok aslında konuşuyoruz. Ama o bir içgüdüsel bir şey galiba. <laughs> Yani.
Bir de o şey, bir oyuncunun kendini güvende hissetmesi gerekiyor.
Farah.
Kendini teslim ettiği için teslim edeceği kitleye, yani o yapım ekibine güvende hissetmesi gerekiyor. Bizim yapımcımız da Mine bunu o kadar güzel sağladı ki ben kendimi çok güvende, Farah'ın da kendini çok güvende hissettiği bir ortam içerisinde biz yarattık.
Vallahi Mine Hanım
Evet. Gerçekten.
yaşadıklarını bir gün anlatırsa bir belgesel de bu filmin üstüne çıkar muhtemelen.
Çıkar,
Bence de.
Ben gazeteci olarak çok ilgili olduğum için filmin bütün süreçlerini, bir de içinde Farah olduğu için, yani çok yakın arkadaşımız, bazı duyduğum şeyler, kendim de yazdığım haberler, birazdan da size soracağım.
çıkar.
Beni gerçekten çok fena duygulara sevk etti.
Enteresan.
Mine Hanım da bunları bir gün anlatırsa, dinlersek filmin üstüne bir belgesel de oradan çıkar. Ona da çok teşekkür etmek lazım. Böyle bir işe girdiği.
Evet, bir de yani
Evet, çok bu konudaki inadından dolayı.
İnadından tabii.
gerçekten bir de hani şey de değil, o böyle durup şöyle olsun böyle olsun demedi. Hepimizin filmi bu dedi. O yüzden ben emanet de hissetmedim.
Tabii.
Bu benim rolüm. Hepimiz, yani benim filmim,
Evet.
Senin kafadaki röportajında diyorsun ki Ayça ile, Ayça Derin Karaburt'la, kendisi dergimizin yayın yönetmenidir.
hepimizin filmi. Ayça Derin Karabulut'u buradan el sallamak istiyorum.
Diyorsun ki tüm ekibin ortak sorusu şuydu. Şiddet ne kadar gösterilecek?
Evet.
Şiddeti somut bir şekilde göstermeden hissettirmekti buluştuğumuz nokta. Öyle de olmuş gerçekten. Bergen'de şiddetin pek çok farklı biçimini görüyoruz.
Hı hı.
Fiziksel, psikolojik şiddet, manipülasyon, tehdit ve o biçimleri müthiş bir oyunculuk performansıyla anlıyoruz, görüyoruz ama bir şeyi de çok fark ediyoruz. Şiddet gösterilmiyor.
Evet.
Bergen'in yaşadığı ölçüde şiddet Yani o müthiş bir sinema dehası. Yönetmenlerin de orada bence sadece oyuncunun, senaristin, yapımcının değil bir dehası var.
Evet, evet. Yani yönetmenlerle zaten
Şiddetin reklamı yapılmamış mı demek lazım bilmiyorum Erdal abi. Siz
o benim en büyük derdim oydu zaten. Bu hikaye bana geldiği zaman işte böyle böyle Bergen'i şiddete maruz bırakan kocayı oynayacaksınız. Ya dedim yapmayın, sempati duydurmayalım yani. Ataerkil bir toplumdan geliyoruz. Yani hani bu konuda yani bir şekilde yani en ufak bir sempati duyulsa bile benim çok canımı acıtacak bir duruma dönüşecek.
bir şekilde yanlışlıkla
Çünkü çok zaman zaman tehlikeli hallere gelebiliyor bu tür işler. Ama yani Caner'le Alper, keza Caner, Alper ve Mehmet'le ve Farah o kadar güzel nasıl diyeyim nüanslar üzerinde konuşuldu ki nasıl oynayacağımızla değil, nüansları nasıl vereceğimizle konuştuk ki bu bence hani benim şu andaki mesleki kariyerim boyunca çalıştığım en keyifli zamanlardan bir tanesiydi açıkçası yani.
Mehmet. Caner Alper, Mehmet Günay.
Çok hakimlerdi, keza Farah öyle hakimdi. Siz öyle bir oyuncuyu gördüğünüz zaman kayıtsız kalamıyorsunuz tabii ki yani. O kadar nadir ki bu tür durumlar. Onun içerisinde olmak için balıklama atlıyorsunuz tabii ki yani. Bu da onlardan bir tanesi oldu. Bütün o şiddeti göstermeme nüansları ki keza şiddetin sonucu daha önemli. Nasıl uyguladığın değil, nasıl etkilediği daha önemli.
sizin şahane bir röportajınızda bir sözünüz var filmle ilgili verdiğiniz. Diyorsunuz ki aşık olmak, sevmek çok güzel de galiba bu topraklarda onu da eğitimini vermek lazım. Çünkü sizin ne hissettiğiniz kadar belki bazen çok daha önemli olan karşıya ne hissettirdiğiniz.
Çok doğru. Güzel söylemişim.
Şahane
Evet, çok güzel
<laughs>
söylemişsiniz.
söylemiştin,
Güzel
Şuraya bir yere
hatırlıyorum.
söylemişim yani.
yazalım bunu. Bu çok önemli.
Hatırlıyorum.
Erdal abi siz Bergen cinayetinin failini oynuyorsunuz filmde. Adı asla geçmiyor. Bu da filmin
Evet, güzel güzel türüklerinden bir tanesi.
muhteşem özelliklerinden bir tanesi. Çünkü benim izleyici olarak filmden anladığım şu ki failin adının geçmemesinin sebebi şu. Fail aslında bu topraklardaki binlerce kadın cinayeti failinin Bergen hikayesindeki sureti.
Evet, aynen öyle. Ya biz hepimizin kendi içerisinde fark etmeden, bunun altını çizerek söylüyorum yani. Fark etmeden ataerkil yapı içerisindeki eğitimimizden kaynaklı karşı cinse zaman zaman aşırı manipülatif davranışlarımız olmuştur. Bunu hepimiz yapmışızdır. Benim arzu ettiğim bu konu içerisinde tatlı bir günah çıkartmak, bunu görüp bunu fark edip fark ettirmeyi amaçlamaktı.
Evet.
Keza bunu Alper, Caner ve Mehmet'le de konuştuğumuz zaman ortak paydamız bu oldu bizim. O yüzden sanırım bizden çıkan bir şey olduğu için çok da empatiyi sağladığına inanıyorum.
Farah, bu psikolojik şiddet meselesinde ben de yani Erdal abinin söylediği gibi maalesef yaşadığımız toplumda erkeğin yetiştirilme biçimindeki sakatlık bu galiba.
Evet.
Bu psikolojik şiddet böyle ya aman ya yani işte insan şey bir saçma bir şekilde ve berbat bir şekilde gerekçelendiriliyor.
Fark edilmiyor. Evet, öyle değil.
Ve doğru düzgün hiçbirimiz öz eleştiri yapamadığımız
Evet.
Evet.
için bu sonunda böyle bir kabusa, vahşete de dönüşebiliyor. Ne yazık ki normalleştiğine şahit olabiliriz ama filmde bu çok önemli vurgulanmış.
Evet.
Evet.
Biz merak ettik mesela, Ayça ile oturduk. Mor Çatı'da bunun tanımı var. Yani hepsinin tanımı var. Şiddet türlerinin tanımı var. Ve şey yani orada fark ettiğimiz şey, bunu ben yaşadım, bunu sen yaşadın, bunu o yaşadı.
Tabii, tabii.
Nasıl yani bunların hepsi gerçekten o muymuş? İşte geçen gün hani gayet benim arkadaşımla konuşuyorum. Diyor ki tamam da işte bunu ama herkes yapıyor diyor. Yani atıyorum ilişkisinde olan bir şey. Öyle değil işte, herkes yapıyor diyerek tamam değil bunlar.
Tabii. Filmde görüyoruz ama bunu işte. Yani Erdal abi o kadar müthiş o duyguyu vermiş ki.
Ya mesela şeyi de bu işte şey algıları da işte erkek adam işte çok severse peşinden koşar. Öyle değil, öyle peşinden koşulamaz. İşte her gün çiçek bırakmak, her gün. Ya bir kere bıraktığın zaman oradan eğer ki hayır cevabı geldiyse gitmelisin. O her güne dönüyorsa ve kadının rızası isteği yoksa o şiddet türüdür.
O bir şiddet.
Yani bunun nezaket altında toplumsal olarak algılar da çok farklı bununla ilgili.
Bu duygunun filmde Bergen'i nasıl manipüle edildiğini çok net görüyoruz değil mi? Tam bu söylediğin çiçek örneğini gördüm. Filmde var da oradan hatırladım şimdi.
Evet, evet.
Mezarlığa geliyor, oraya geliyor.
Aslında hani çok çok enteresan.
Hala güllere inanmak istiyorum diyen bir direnişçi var aslında <laughs> orada yani.
Ya.
Evet.
Erdal abi nasıl hissettiniz? Sizin oynadığınız rol de çok zor. Dediğiniz gibi çok...
Vallahi hayatımda yani yaptığım bir iş karşısında yiyeceğim küfürden bu kadar hoşlanacağım aklıma gelmezdi açıkçası yani.
<laughs> Ne güzel tanımladın.
Yani öyle ki hani küfrediyorlar ama ondan sonra ah be abi neden böyle bir şey yaptın, neden böyle bir şey yaptığına evriliyor. Bu çok güzel bir şey yani.
Filmden insanlar çıktıktan sonra ne hissetsin isterdiniz?
Bir dursun düşünsünler yani. Bir kendilerini küçük bir hani böyle geri dönüş yapsınlar ve bir değerlendirsinler isterim açıkçası ki bu da büyük bir ihtimalle bolca yapılıyor.
Çok. Farah?
Ben de kesinlikle bunu isterdim. Mesela bir arkadaşıma, işte o tansiyon düşen arkadaşıma şey sordum. Bu film o zaman olsaydı ve sen bunu izleseydin, sence bir şey açar mıydı sende? Bir şey uyandırır mıydı dedim. Gerçekten uyandırır dedi. Çünkü çok etkileniyor. Özellikle öyle bir ilişki. O fiziksel şiddet olmayabilir ama o kadar hani o konuda fiziksel şiddet yoktu belki ama yani bazı şeylerin sonuçları çok büyük olabiliyor. Hayat yıkımları olabiliyor.
Sen anlatıyordun, kestim ben başında. Bergen senin önüne nasıl geldi? Yani o teklif nasıl geldi? Hayatına bu filmle ilgili ilk fikirle nasıl karşılaştın?
Ağustos, Temmuz öyle bir şey.
Ben de ameliyat olmuştum biliyorsun parmağımı. Yani okudum, yani çok şaşırdım. Çünkü hani hep duydum hani Bergen filmi yapılacak, yapılacak, yapılacak ve ondan önce gerçekten Mayıs ayında Ayça dedi ki ya ne güzel olur sen Bergen olsan dedi. Dedim ki ne alakası var yani hani zaten o sıra işte Masumlar Apartmanı'ndaydım falan.
Evet.
Sonra gerçekten teklif gelmeden 2 gün önce o zaman beraberdik işte bir arkadaşımla dedi ki Bergen dedi olsan sen dedi. Dedim ki ne alakası var? Herkes benden önce hissetti gibi sanki. Ve döndü dolaştı gerçekten bir şekilde ben dedim nasıl olacak acaba dedim. Şeyden korktum ben de o ajitasyon kısmının nasıl yapılacağından korktum. Sonra o senaryo toplantısıyla beraber o korkularım da geçti. Şarkı kısımları nasıl yapılacaktı? Çok kendine has bir ses, onu nasıl işleyecektik? Ama orada da işte Jazz Kulüp, Feyman Jazz Kulüp'ten çıkıyor ve o sesin de bir yolculuğu olduğunu gördüm.
Dur onu soracağım. Erdal
Ha tamam.
O inanılmaz o iş.
abi size nasıl geldi? Onları soracağım. Onlar yani filmin müthiş alameti farikalarından.
Ha, bir karakteri yaratı taşıyabilirsin de yani bunu notada nasıl taşırsın? O yani çok düşünülmüş, başlar çok hazır diye.
Film size nasıl geldi ve siz ilk karşılaştığınızda tekste ne yaptınız?
Ya tabii oynamak istemiyorsunuz böyle işleri. Yani hani hep kaçtığımız, aslında hep içimize attığımız ve görmezden geldiğimiz taraflarımız, hem cinsimizin bu taraflar. Ben istemedim. İstemem sebebim de orada biraz önce açıkladığım gibi yani en ufak bir empati duyulmasını ben çok hoş karşılayamazdım. Projeye zarar verirdi. Ama Mine Hanım dedi ki ısrar ediyorum dedi ya. Bu böyle olacak dedim. Mine Hanım emin misiniz? Eminim ben dedi. Ondan sonra iş daha da zordu tabii yani. Pasif agresif bir durum var ortada. Yani bunu çıkartmanız gerekiyor. Şiddeti çok kolay çıkartabilirsiniz ama pasif agresif bir durumu, bu manipülasyonları çıkartmak bir takım işiydi açıkçası. Çünkü siz bir şey hissedebilirsiniz ama öyle görünmeyebilir yani. O yüzden mutlak itaat ve güvenle olabilecek bir işti. Yani o konuda da hem Farah hem ben, diğer oyuncu Nergis keza, Ali keza, yani onlarla beraber
Ya Tilbe abla, Tilbe Saran.
Tilbe Hanım.
Tilbe zaten hani yanında durmak bile yetiyor insana yani. Hani öyle bir ortamda aksi kaçınılmazdı açık.
Enteresan.
Farah, filmle ilgili ilk böyle hani çok seyredilir. Ben ilk duyduğumda da dedim yani ben senin mesela Bold Pilot beni çok etkilemiş bir filmdir.
Beni de.
Ve orada yani Farah bizi parça pinçik etmiş. Dedim ki bu galiba yani bendeki karşılığı bir sıradan bir izleyici olarak onun çok daha üzerinde olacak. Dedim ki tam öyle oldu. Sen böyle bir sonuç bekliyor muydun Bergen ilk başladığında, çekilmeye başladığında?
Beklemiyordum. Böyle bir sonuç beklemiyordum.
Seyirci, yani gişeden bahsetmiyoruz sadece değil mi? Sokakta yarattığı histen de.
Evet, bunu beklemiyordum yani çok gerçekten hani çok bazı şeyler de gözüm doluyor. Çünkü hiç öyle beklemediğim tepkiler var şey olarak yani insanların kendi içinde ne benimle alakalı ne filmle alakalı insanların kendilerinde buldukları kendilerine sordukları soruları işte TikTok çekiyorlar, Reels çekiyorlar, bir şekilde bize ulaşıyor onlar. Ben görüyorum insanların ne yaşadığını. Beni bu çok etkiledi.
Adana Demirspor'un, evet, Adana Demirspor'un yaptığı hareket nedir öyle yani?
Herkes de başka bir şey açması çok... Ay evet. Evet ya.
Hani stadın parçayı söylemesi insanın tüylerini diken diken eden bir yapı yani.
Evet. Bu arada orası Adana. Onu da
Adana, evet.
Evet, Adana tabii yani.
söyleyelim yani.
Evet.
Şu anlamda söylüyorum. Birazdan da soracağım size. Adana Demirspor taraftarının o verdiği müthiş tepki çok güzel ama filmle ilgili Adana'da bazı başka gelişmeler de oluyor. Bunu yazan gazeteci olarak <laughs> söylüyorum. Birazdan o haberi de size soracağım. Erdal abi size de aynı soruyu sorayım. Siz filmle ilgili ilk başladığınızda, yani ilk adımınızı attığınızda böyle bir sonuç ortaya çıkacağını düşünüyor muydunuz?
Yani düşünmüyordum çünkü ben sonuçlarla hiç matematiksel sonuçlarla hiç ilgilenmiyorum yani.
Gerçekten ilgilenmiyor musunuz? Bu çok motive edici bir şey
Ya evet, onu düşünerek bir şey
Gerçekten hiç
değildir ya.
yok, onu düşünerek bir şey yapamazsın.
ilgilenmiyorum yani. Yapamazsın ki. Yapamazsın yani. Eğer onu düşünmüş olsaydık biz ağzının ortasına iki tane tokat, yumruklar, saçlarına duvarlara vur vur falan gibi tuhaf şiddet sahneleriyle dolu olacak bir arzu içerisinde olmanız gerekiyordu.
Daha garanti gibi görünürdü.
Ama öyle bir durum yok yani, hani kaç milyon kişiye ulaşır, ne kadar. Sözünüzü söyleyin, siz o denize atın. Muhakkak onu oradan tutup çıkaracak birisi vardır.
Ama ne bileyim mesela sizin de Farah'ın da yaptığı genelde yani oynadığı diziler, işte sizin tiyatro oyunlarınızda, filmlerinizde genel çok insan tarafından seyredilen, sevilen işler. Ve bunun acaba önde bir oyuncuya bıraktığı şey oluyor mu? Ha, bu da böyle bir şey ve geliyor hissi oluyor mu? O anlamda merak ediyorum.
Yo, bir fark ediyor.
İlle çok da seyredilmesi de gerekmez bu arada. Bir işi iyi kılmaz o her zaman biliyorsunuz.
Evet, ben bunu Diyarbakır'daki tiyatro zamanlarımdan beri söylüyorum. Salon 800 kişi olsun ama o işi anlayan 2 kişi olsun benim için çok daha değerlidir.
Evet.
Çok güzel.
Bu da böyle yani. Hiçbir zaman sonuca göre hareket etmedik. O zaman biz üretimin içerisinde olamayız yani. O zaman biz de o makineleşmenin içerisinde oluruz ki iyi olmaz. Anlar seyirci hemen.
Bu nedir Erdal abi ya?
Çok iyi değil mi ya?
Olağanüstü.
Evet. Yani ben çok şaşırdım yani. Sette her gün yeni bir sürprizle karşılaşıyordum. Yani Caner ve Mehmet bir sahne çekiyorlardı. O kadar heyecanlılardı ki abi bir şey yaptık ya. Önünüze öyle bir şey geliyor ki yani kayıtsız kalmanız mümkün değil yani. O yüzden hani böyle bir konsantrasyon, bravo.
Şimdi Bergen'in hikayesinde
Bu şarkıdan şimdi bir şey söyleyeyim.
lütfen.
Bana neler vaat ettiğini biz çok aşırı sevdik. Benim en sevdiğim oldu filmde. Ve şöyle bir şey düşündük. Soundtrack çıkartmadık. Çıkartmayacağız da.
Nasıl?
Çünkü seni kalbimden kovduğum, benim için üzülme.
Niye ya?
Özellikle onlar zaten işte benim için üzülmeyi söylediği şekli bile farklı. Yani spoiler vermeden konuşmaya çalışıyorum. Dolayısıyla onlar zaten Bergen'den hani Dinlemek isteyen açsın Bergen'den dinlesin zaten. Çok daha müthişi var orada. Bana neler vaat ettiğinde ise şöyle bir şey düşündük. Böyle küçük bir aynı gidip yani özüne sadık kalıp biraz daha modern bir altyapıyla onu soundtrack olarak tek bir tane şarkı olarak çıkartıyoruz. 1 Nisan'da çıkacak o. Küçük bir sürprizli bir klip de olacak ona. 1 Nisan'da buluş.
Nasıl ya? Biz diğer şarkıları dinleyemeyecek miyiz yani?
Yok.
Bergen'den dinleyelim ya.
Bergen'den evet.
Bergen'den zaten dinliyoruz ama yani şey çok güzel bir duygu bence. Yani hepimiz, ben Müslüm Gürses'e bayılırım. Ama Müslüm filminde Timuçin Esen'in söylediği şekliyle de benim çok hoşuma gitti. Ve ben onları da dinlemek istiyorum. Hani niye bu yasak bir şey midir yani?
Şimdi Mahsun Kırmızıgül'ün parçalarını ben söylersem olmaz şimdi ya. Mahsun Kırmızıgül de dinleyelim yani. Anladın mı? Hani
Orada galiba birazcık kafa karıştı. Yani Farah Zeynep Abdullah, yani Belgin Sarılmışer değil.
evet, biraz öyle. Evet.
Oyuncu, oyun, orada bir, bu da bir sinema filmi.
Ya şöyle bir şey var bu yani 2022.
<laughs> Evet, gibi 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 tabii de yani işte.
Zaten ayrıca öyle bir iddiası da yok. Ben Bergen şarkılarını en iyi ben söylerim, süper var.
Ya gerçekten yıl 22 diyor. 2022'deyiz ve hani bir sinema filmi çekiyoruz ve bir oyuncu, hani Yeşilçam'da da değiliz artık. Yani dublaj da yok. Bir oyuncu bir bıdı bıdı konuştuktan sonra başka bir sesle şarkı zaten söyleyemez. Yani o zaten gerçeküstü olur.
Bir de o kimyanın içerisinde söylüyorsun yani. O kimya bizim yarattığımız bir illüzyon, o illüzyonun içerisinde Farah'ın sesinin olması gerekiyor.
Tabii.
Bergen'in sesini eğer merak ediyorlarsa zaten Bergen'den dinlesinler ayrıca yani.
Ya bambaşka iki şeyden bahsetmiyor muyuz bu arada? Yani ben sadece hani bu film odak olmasın diye söylüyorum.
Evet tabii canım yani.
Ben Timuçin Esen'in Müslüm Gürses şarkılarına bayıldım.
Ben bayıldım, ben de bayıldım.
Bayıldım. Bu yani niye ya Müslüm gibi söyleyemedi falan diye de bir endişem de olmadı yani.
Yani ne olursa olsun orada bizim yarattığımız bir dünya sonuçta ilk son bir defa diye bambaşka bir Ayten Alpman şarkısıyla başlayan bir kadının evrimini görüyoruz zaten.
Şimdi zaten esas konumuz da o.
Evet tabii canım.
Bergen'in müzik tarzı ve sesindeki değişim de filmde çok belirgin. Yani caz kulüpte başlayan bir hikaye bir anda onun yaşadığı acılarla, trajediyle ve hayat hikayesiyle birlikte bir arabeske dönüş başlıyor ve sesinde ve tarzında o değişimi görüyoruz. Ya bu çok zor bir şey değil midir bunu yapmak? Ben filmin başında Belgin'i Adana'da caz kulüpte muhteşem bir şarkı söylerken, o dönemin popüler şarkılarından biri o da galiba.
Sevgili Caner, ama yani hani bir akademisyen aslında kadın, sanatçı, konservatuar öğrencisi yani.
Tabii.
Şimdi burada baktığınız zaman hani bir konservatuar öğrencisi dediğiniz zaman bütün müzik türlerini bilmek, onları etüt etmek zorunda olan bir sanatçı adayından bahsediyoruz yani.
Şimdi o zamanın popüler müziğine de ister istemez çok hakim zaten.